Tunçbilek Hamitabat Mahalle Muhtarı Ahmet Yaşar. iki bin dörtten bu yana muhtarlık yapıyorum. Ee, burayı işletmemiz, Gariplikler işletmesi, kömür sahası, e, harfiyat sahası olarak kullanıldı. Ara şey, çamdır, ağaçtır, hiçbir şey yoktu. E, Tavşanlı Orman Müdürümüz ve Tunçbilek Zey- Orman Şefimiz Zeynep Hanım bal lavanta ormanı yaptı. E, çiçeklerde koku, ondan koku, her şey dört dörtlük. Burada aynı zamanda iki yüz kovana yakın arımız vardır. Değerlendirdi bunları, degabaj sahasıydı. Bundan dolayı orman müdürümüze ve orman şefimize Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Yaklaşık aşağı yukarı burası elli dönüm üzerinde, elli altmış dönüm belki daha fazla şeydir, e, vardır. Bunun içinde aşağı yukarı yirmi dönüme yakına lavantadır. on beş yirmi dönüme yakın lavantadır. E, badem, çam, e, sedir çamları, erik gibi, deli kiraz gibi, armut gibi böyle ağaçlar, akasyalar gibi böyle ağaçlarımız dikilmiştir. Allah razı olsun orman şefimizden ve orman müdürümüzden. Ay Mustafa be.